Noskop yedi. Bak ben noskop deniyorum he. İkinci noskop.
Oho!
Noskopu yersin. Bir daha bak. O bana noskop vurmadı bak. Ben noskop şovcuyum ya. Prime bu demek ya. Prime budur. Abicim Prime budur işte ya. Ay aman ey dostum. Oha bu adamı nereye fırlattın? Göster. Sana bir güzel bir noskop çakayım. Aa vurdum.
Hadi güzel vuruşlar.
Hatta drop shot'lı noskop çaksam.
Hadi geliyor.
Hadi geliyor geliyor geliyor. Hop. Olmadı. Pıt. Çıt. Hop olmadı. Pıt olmadı. Çıt oldu.
Güzel.
Hop bala cup bala cup bala cup bala day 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 day.
Güzel vuruş. Emre hayırdır?
Ay.
Yok artık. İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Baba drop shot'ı gördün mü? Baba drop shot'ı gördün mü?
Güzel.
Lan daha fazla yukarıya kalksam. Adama bak gözümün önüne düştü. Çok güzel attım ha. Ya. Baba attığım yere bak. Bakayım. Aa şuraya atmışım ana. Oy. Adamı lobiye yolladım be. Bum.
Eyvallah Gökay Yıldız, teşekkürler.
Bom. Ay.
Emre'cim eline sağlık. Emre senle oynasın mı Hamza bundan sonra?
Hayır ya. Abi bak Türkiye çağırayım.
Dur, Emre abinle oynayacaksan bir tane onunla oyna, kayıpta kalsın.
O uçuyor ben uçuyorum. Ay vurdu. Aa. Ay! Bu vuruşa bak.
Dur dur dur, çok güzel.
Çok güzelsin yanmaya yakın.
Güzel.
Sibili belki kalbini çırptırırsam. Yere git.
Musab.
Tamam. Şarkı söylüyordum ya.
Şarkı değil, sen saçmalıyorsun.
Eğleniyordum. Ya vuramadık bir türlü. Bum. Uç bakayım. Bum. Bum. Uy! Bu vuruşa bak. Bum. Bam.
Emre Allah sabır versin size.
Bam.
<laughs>
Bam. Uf bu noskopa bak. Selamünaleyküm kardeş.
Yapma. Sakın.
Tamam. Hadi git. Veriyorum. Yürütüre sağ. Yürüyün o zaman. Gel gel oğlum. Tamam söylemiyorum.
Ne söylediğini anlamıyorum ki Hamza.
Babayak var ya.
Ya söyleme onu. Sen diğerini söyle.
Tamam. Neydi onun adı?
Ne? Hamza'nın söylediği şarkı neydi ya?
Piu, piu.
Ohoho! O no scope neydi?
O noskop neydi be? Pro Hamza. Bak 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 adam ne taraftan uçarsa ben gideceğim diğer taraftan. Yani ben gidip böyle uçayım. Hop. Pıt. Çıt. Pıt. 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 Yapma. Pıt. Pıt. Hadi bir noskop, bir noskop.
İndirirsen bir daha oynarsın canım benim.
Uf. Oy, bu vuruşa bak. Bu vuruşa bak.
Gördüm gördüm. Emre abim bir tane süper chat göndermiş. Teşekkürler.
Teşekkürler be Emre abi. Ay.
Süper sticker göndermiş pardon.
Hatta sticker'ımı ben noskop deneyeceğim abicim. Yani noskop denemek istiyordum.
Kehribar'ı söylüyordun sen, aklıma geldi.
Ben ne ki nasıldı? Kehribar boncuk muydu?
Yıllanmış kehribarım vardı.
He, yıllanmış kehribar.
Bir tane daha M yirmi dört oynuyorsun, sonra Toki kuruyorsun.
Neredesin? Bu ben full noskop denedim.
Full no scope denemeyecektin. Bir yerden sonra da saçma sapan sayı verdin.
Neyse, Toki'yi kuruyorum. Hemen Apo'yu çağırıyorum. Hazır ol. Dur bu Apo'ya ses açacağım dedim.
Yayını hala beğenmeyenler var gençler. yüz doksan iki kişiyiz ama yüz iki kişi beğenmiş.
Alo. Apo. Ses geliyor mu? Alo. Apo. Apo.
Geliyor.
Ha, tamam hadi başlayalım. Suu. Aa, noskop yedi. Bak ben noskop deniyorum he.
Oo.
Birinci sayı noskop. Bak bak ben dürbün açmadan bitireceğim.
Öyle bir şey yapma.
İkinci noskop.
Oho, iki. O da mı öyle deniyor?
Oy. Gel ya Apo anam. Bum. Ay.
Oho.
Ulan kaçtı ya. Drop shot kaçtı. Hayır. Hayırdır lan. Gel buraya. Gel. Gel. Gel.
Gerek var mı? Gerek var mı?
Aa.
Gerek var mı?
Lan bak.
Ya! Uç bakayım.
Bir daha yumruk yok.
Lan bu benim taktik değil mi? Apo'ya bak anam. Ya son anda zıpladın he. Pişt. Apo sakin ol ya. Noskopu yersin. Noskopu yersin. Noskopu yersin. Bir daha bak.
Odalar şifreli olmuyor arkadaşlar.
Bak bir daha bak. Noskopu gördün mü orada?
Gördüm de adamdan da yedin no scope.
Hayır. O bana noskop vurmadı. Bak. Ben noskop şovcuyum ya. Prime bu demek ya. Prime budur. Abicim Prime budur işte ya. Prime budur. Yani. Ama tabii yakına geldiğinde hiçbir anlamı kalmıyor.
Güzel güzel.
Ben noskop şovu yapıyorum he. Hiçbir, hiçbir dürbün açmadan vuruyorum.
Tam canın çok az ama azıcık yersen düşeceksin. Of.
Vurdum. Dur ya, bir tane de uçan bomba deneyeyim. Full noskop denedik. Lan bir tane de uçan bomba yakışır. Yakışmazmış. Göster bakayım. Tutacağım mı böyle? Ay yedi.
yedi.
Ay yine yedi. Bak görüyor musun noskopları? Ya işte pro budur ya. Pro budur be. Pro budur.
Ohohoho! Süper süper.
Bak prime budur ya. Budur ya. Ben gidip uzaklaşayım kanka. Gördün mü? Bak vuruşa bak.
Ömer'cim ekibe gelmeden ekleme yapmıyoruz canım. Öyle büyük spam atma çete, tamam mı bir daha?
Baba ben noskop şovu yapıyorum ha. <laughs> Benim adım Noskopçu Hamza. Bela almaya geldim. Tövbe bismillah. Vurdu sonunda ya. Hatta dur bir kere ben de bir uçan bomba deneyeyim. O deneyecek ya. Ben de bir tane şöyle. Anam. Ay yanlışlıkla vurdum. Aa.
Çağancım rütbeli girmiyor. Yaşından dolayı sokmuyoruz.
Hayır bu rütbesiz giriyor.
Klasik girmiyorsun. Tamam sen karışma bu mevzulara.
Tamam.
Hamza'yı klasik oynatmıyorum ben, tamam.
Ya. Ya bu bak.
Soru almıyorum bu konuyla alakalı.
Baba şimdi rütbesiz dedim ya. Allah'ım çok istiyorum ama izin vermiyorsun. Harbiden çok istiyorum.
Emre, Arda ile haberleştik canım biz. Siz devam edin oynayın.
Bu bak ben rütbesiz dedim ya. Ya çok istiyorum ama izin vermiyorsun. Ben sana demiştim Ghost'lu olacak diye. Yani
Sen oyun oynar mısın?
Tokyo'ya geleceksin demek ha? Tokyo'ya böyle gelirsin artık. Lobiye gidip. Bu bak harbiden Apo'yu bir Tokyo'ya almak istiyorum ya.
Emre'cim tamam.
Hadi lan bir de drop shot. Kendisi patlamadı, ben patladım. What? Bak.
Bak Hamzacığım on üç on.
on üç on mu? Ulan ben baştan söyleseydim bari.
on üç on bir.
Aa!
on üç on iki.
Ya duvara çarpıyor abiciğim benim bütün mermiler ya.
on üç on üç.
Bak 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 şimdi oraya geçti ya, beni oradan çıkartmıyor ha. Ben de seni böyle çıkartırım işte.
Yapma.
Kızdırmayın beni.
Yapma.
Ha baba yapmadım. Heh, çok güzel oldu da. Belki atardım uçan bombayı.
Ama düştüğün anda sayın on dört on dört olacaktı.
E o zaman uzaktan da hemen halledirdim.
Konuşacağına düzgün oynasan. Çenen vuruyor çenen adamı.
Çenem mi?
Evet. Gittim bombaya da helal olsun. Fıstık gibi maçı verdin gördün mü? Apo eline sağlık canım.